EMEA'mız ileriden de bizim girişimiz. Burası izleyici girişi. Bu izleyici girişini birazdan gösteriyor oluruz. Zaten oradan bir girdiğimizde neler yaşanıyor. Biz de yan tarafa gideceğiz. Görevli insanların, çalışanların girdiği yere. İnşallah güzel bir şey vardır. Bugün gerçekten çok aç geldim. Sabahtan beri yürü yürü. Bir Uber'ci abiye denk geldik. Bizi 1 saat 10 dakikada buraya getirdi. <laughs> Döndür Allah döndür yani. Çok kötüydü. Adamın da bir miktar suçu yani var yok. Hem yollar kapalı hem şey. Öyle. Şimdi yemek vakti. Evet, bu yoldan geldikten sonra böyle geliyoruz. Burada Caster Lounge'lardan diğeri var. Hop, bizim mekan. Bizim mekana giriyoruz. Caster Lounge C. Orada bizi Yağmur karşılıyor. Buradaki her şeyimizle ilgilenen, bize bakan insan.
Evet.
Yağmur olmasa aç, susuz ve gerçekten çok kötü durumlarda kalırız. Burada ekranda farklı çeşitli olaylar. İspanyol casterlar İngilizlerle, Türklerle birbirine giriyor falan filan şu anda. FUT'un maçı var. Giants'la oynuyorlar bugün. Böyle bu alanda arada bir şeyler atıştırıyoruz. İşte Red Bull dolabımız var. Bir şeyler yiyoruz falan. Ekstra bir kıyafetimiz olursa buraya asıyoruz. Ağam şahım bir olayı yok. Ama çok sessiz sakin, sadece bize ayrılmış güzel bir yer. Maçı istersek yabancı yayında buradan izleyebiliyoruz. Cloud var ekranda. İstersek de gidip seyircinin oradan izleyebiliyoruz. Zaten seyircinin orayı da büyük ihtimalle birazdan gösteririm diye düşünüyorum. Aşağı yukarı böyle oturunca da gidelim yerimize çökelim. Buraya böyle gelip eğer işimiz yoksa tamamen yatıp. Mesela ben bugün çalışmıyorum. Sadece gelip işte röportajları falan yapabiliyorum. Ya da canım maç izlemek istiyor. İstersem seyircinin yanına gidiyorum. Burası da dressing room'umuzun geneli aslında. Orayı da bir çekmiş olalım şöyle. Burada bütün oyuncular, İngiliz casterlar, İspanyol casterlar, biz, herkes make-up'larını oluyorlar. Ve benim make-up artistim. Burada böyle takımların, oyuncularının kimin kim olduğu belli olsun diye bütün asılı isimleri falan var. Karışmasın kim ne zaman geliyor. Atıyorum Karmine Corp geliyorsa Karmine Corp, Koi geliyorsa Koi. İşte burada mesela Fnatic falan var. Tabii daha uzun saçlı, eskiden ben gibi insanlar için burada saç vesaire partı da var. Öyle birazdan yayına geçeceğiz. Yayında da herhalde tekrar gösteririz diye düşünüyorum.
Çocuklar çıkmak için bekliyorlar. Az önce bunlardan bir tanesi içeriye sarı top attı. Sonra geri gönderdim. Sorry guys. Bizim ekip de buralarda. Beyler selam. Ne yapıyorsunuz?
O birilerine gelmiş.
Vloguma konu olmak ister misin?
Zaten her vlog'a çıkıyorum ben.
Her vloguma çıkıyor. Bir şekilde bir dahil oluyor abi Eren.
Bir şekilde dahil oluyorum. Evet, bugün konumuz da vlogda.
Bugün konumuz, ben görüntüler nasıl olduğunu bilmediğim için her gün ayrı ayrı çekiyorum. <laughs> Bu asla yer almayabilir bile ya. Bugün konumuz Liquid.
Ama ışık kötü burada. Burayı koymayabilir.
Az önce içeri sarı top attılar. Sonra üstten geri gönderdim.
Benim zaten kafama geliyordu ya.
Bana siyah yolladılar.
Bir tanesinin kafasına ben vurmuşum galiba topu. Kim olduğunu söylemediler ama.
Engelin geliyordu. Ben onu koruyayım derken daha beter bir hale soktum. <laughs> Üstüne düşüyordu.
Benim şu an sol omzum yok.
Çocuklar çıktılar mı? Ne zaman çıkıyorsun sahneye? Ha? Tuvaletteler. Gelecekler. Sonra da buradan sahneye çıkışlarını yapacaklar. Sahneyi belki birazdan gösteririz. Gerçi onu maçlardan sonra gösteririz. Aslan Maşadov çok endamlı geliyorsa bakalım hemen.
Onu böyle bir gelişine.
Allah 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 Allah. Buraları komple koyacağım. Hayır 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 hayır. Bunlar hepsi orada mı oğlum? Soçtun Kral geliyor. Aslan geliyor arkada. Selam beyler. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
İyi ne olsun. Bugün rahattım geldim. Kuti de geldi. Selam kankacığım. Arkadan da ekibin kalanı geliyor. Turko vesaire falan. Birazdan buradan sahneye çıkacaklar. Menajerleri her şeyleriyle ilgileniyor. Burada odaları var. Player ready room'ları. Neyin oldu?
Asistan koçları artık oraya alıyorlar. Bizi artık asistan koç benim.
Ha. Sen asistan koç olarak mı geçiyorsun şu an?
Artık öyleyiz.
Sürekli değişiyor adamın rolü. Öyle birazdan sahneye çıkarlar. Biz ufaktan kaçalım. Adamları rahat bırakalım. Sonra maçı izleriz. Maçı izlerken de gösteririm.
Şimdi size doğal ortamında casterlar ne yapıyor onu göstereceğim.
Bana belli <laughs> komplolar kurulmuş. Ben şu an uyandım ve Yağmur'a dedim ki Yağmur hiç uyuyamadım dedim. Hiç utanmam da yok. Hiç uyuyamadım dedim. Bugün normalde çalışmadığım için dünden çok yorgundum. Bir ufak kestirmek istedim. Ondan sonra Team Liquid taraftarı da inletiyor yani arenayı. Adamlar durmuyorlar. Baktım map gidiyor bir 15 dakika. Ben bayağı uyumuşum abi. Bayağı tertemiz uyumuşum. Görüntüleri rızam dışında çekildi ama rızamla <laughs> vloga koyacağız yani. Zaten çalışmadığım için röportaja kadar rahatım. Arada biz de böyle takılıyoruz odada. Ha, kamerayı bile tutamıyorum daha, elim titriyor. O kadar ayılmadım yani. <laughs> Gelin bir yandan sunucu masalarına doğru ilerleyelim. Burada yine İspanyol casterların caster lounge'ı var. Bizle aynı. Burada oyuncuların hazırda bekledikleri yürüyüşten önce oda var. Şu anda tabii ki burası boş. Burada çok fazla bir şey yapmıyorlar. Isınma için kullandıkları odayı göstermiştik. Bu da yayına giden yol. Buradan sonra birazcık daha tabii sessiz olacağım. Çünkü insanlar maç anlatıyorlar. Burayı göreceğiz.
İngilizler ve burada da bizim casterlar.
Bu pozisyonları kullanacağız. Boşun canı biraz azalmıştı. Yine Ata Kaptan yakın. Perdeden çıkacak mıyız? Kendi perdemizi kullandık, dalga atıldıktan sonra Rhyme'ın yeri belli.
Yakaladık yakaladık.
Krax Rhyme'ı da yakalamayı başardı. Cloud!
Hayır.
İki tane inanılmaz ki takasın alınması lazım.
Canaz, Canaz gidelim.
Ata Kaptan üzerine gitmeye çalışıyor.
Helal.
Ekstra bir kill daha vermeyelim. Kalan iki oyuncunun da üzerine gitti ve ikisini de yakaladı.
Bitti, bitti.
Tabanca roundunda FUT Esports One Side'da istediğini iki kademede istediği şekilde aldı. Ve tabancayla başladı kendi seçtiğimiz Icebox haritasında.
Güzel bir entry ile başladık round'a. Fitinho'yu çok hızlı düşürüyoruz. Sonrasında Cloud biraz sıkıntıya düşürebilirdi belki bizi ama Cloud'a karşı çok iyi cevap verdi burada. FUT Esports double pick geliyor direkt olarak üzerine ve tabanca rounduyla başlıyoruz hücumda. Tabanca roundunu kazanıyoruz. Tekrardan A oynayacağız. Bu önemli. Tekrardan yakın 3 oyuncuyla geliyorlar. Göz direkt olarak kırıldı. Buraya kullanılan bir dalga var. Kiwi rakibin farkında. Kiwi Cloud'u görüyor. Cloud'u düşürelim. Cloud geri çekilmeyi başardı. Yalnız Rhyme headshot'ı yolladı. Burada iki oyuncunun da aldığını biliyoruz.
Efendim oradan indik. İnsanlar maçı anlattığı için çok fazla orada konuşamadım ama zaten aşağı yukarı gördü. İsterlerse önlerindeki ekranlardan, isterlerse büyük ekrandan sunucular maçları anlatıyor. 3 bölgenin sunucusu, bir tarafta İspanyollar, orta tarafta İngilizler, hemen onların yanında da biz maçları bu şekilde aktarmış oluyoruz. Ara kısımlara birazcık bakalım. Ara kısımlarda neler gösterebiliriz? Şöyle bir oraları aslında gezelim istiyorum. Çok fazla bir şey yok. Oyuncuların zaten ısınma odalarından bahsetmiştik. Content odası var. Burada analiz stüdyosu var. Burası da yabancı casterlarımızın olduğu yer efendim. Ana yayını görüyorsunuz.
Is it a vlog?
Yeah, it's a vlog.
Merhaba.
Ve Insu bizlerle beraber.
Merhaba, nasılsın?
Welcome Insu, how are you? İyiyim, sen nasılsın?
Forza BBL.
Forza BBL, yeah.
Kenelen. Hilal.
<laughs>
Çok güzel. Your casting çok güzel. <laughs>
Your casting çok güzel. <laughs> Thank you so much.
Teşekkürler.
Burası da onların analiz stüdyosunun olduğu yer. Gördüğünüz üzere. Gayet keyifli, güzel bir ortam aslında yani baktığınız zaman. Yemek yediğimiz bir kısım var. Oraya geçebiliriz. Şöyle bir oraya göz atalım. Tabii orada insanlar kayıt altına alınmak istiyorlar mı istemiyorlar mı bilmiyoruz. O yüzden belki bir sorarız. Arka tarafta şu anda prodüksiyon parti var. Orayı ne yazık ki gösteremiyorum. Burada da böyle bir aslında ufak çaplı yemekhanemiz mevcut. Her gün farklı farklı bir sürü yemeğimiz oluyor. Burada da böyle ufak çaplı bir cateringimiz mevcut. Bugün mesela mercimek çorbamız vardı, makarnamız vardı, sosisimiz vardı, meyvelerimiz, atıştırmalıklarımız falan her şeyimiz burada. Kahvelerimizi buradan alıyoruz. Ondan sonra oturup hep birlikte yiyoruz. Berkemol milletin de vegan yemeklerini yiyor tabii. Yine bir vlogumun konusu. Ne yapıyorsun?
En vlog diyorum, en vegan olmayan ne varsa onları tüketiyorum.
<laughs> Değil mi şu an? Tabağında sosislisiyle birlikte. O ne biçim sosisli lan? <laughs>
Şey var ya, bu video herkes yemek yerken bir anda kameramanı bırakıyor.
Bir yandan yine tabii burada da maçı izlemeye devam ediyoruz. Göstermediğimiz neresi kaldı? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Burada make-up partımız var aslında. Onu öncesinde çekeriz. Yarın veya başka bir gün geldiğimde. Yine content stüdyomuz var. Herhangi bir content office ekstra içerik hazırlanacak olduğu zaman buradaki ekip şu anda tabii ki yayına artık her şey hazırlandı ve gönderildiği için içerisi boş. Bu işleri yapıyorlar. Onların bölgesi burası. Bir de seyircinin oraya gidelim aslında. Seyirciyi belki de görmek lazım. Şimdi bir başka part. Birazcık da seyirci tarafına çıkalım istiyorum. Az önce her yerleri gelmiştik, gezmiştik. Buraları biliyorsunuz. Artık burası bizim sunuculara çıkan kısım. Burası oyuncuların hazırlanma alanı. Buradan da seyirci tarafına geçiş yapıyoruz.
Giving them exactly what they're looking for. Three quick kills coming out from the side of Liquid, like the BBL, looking for the close range fights, but just simply could not find a single kill, and the B side has been given over to Liquid.
The tough thing about trying to play well the way BBL have in the past is So he has to dash immediately out.
Taraftar da tabii coşuyor.
It was the timing on that.
Burada yine VIP section'ımız var.
Games of this week, so a couple of rounds even, where teams have fallen short just
İçeride birileri watch party yapıyor.
Coordination from Liquid.
Heretics'ten ya da Liquid'den tam olarak göremedim.
From Liquid is great. They force the rotate. Their forward position, they hear everyone running through spawn.
Oyunculardan bazıları yine bazen izlemeye geliyorlar falan.
But Liquid in position and ready, they see the leg, that's all they need.
Mesela şurada sağ altta gördüğünüz abi Giants'tan. Bugün boş ve gelmiş, maçları izliyor. Bonusu da verdik gibi.
I'll be honest, retaking with this comp sucks. It's no fun. You just have to win your fights.
Diğer kameraman abi burada hayvanat gibi kamerasıyla gezerken biz ne yazık ki çüküm gibi ZV1'le.
Earlier, so by the time they actually
Efendim, food truck'a gideceğiz. Normalde sağ olsun Yağmur bize alıp alıp getiriyordu ama bugün daha fazla yormayalım dedik. Food truck'a doğru ilerliyoruz. Bizi orada Yaman bekliyor. Yaman burada çalışan Riot'ta bir Türk ekipten. Az sonra gösteririz. O büyük ihtimalle geçmiştir zaten. Food truck'ı falan oraları anlatmıştım. Bunu da şöyle yapıyoruz. Yemeği yedikten sonra her işte hafta veya 2 haftada bir farklı farklı rotasyonlar, değişimler oluyor. Mesela işte bir hafta taco oluyor, öbür hafta krep oluyor. Ondan sonraki hafta farklı bir tatlı oluyor falan. Ve keyfinize göre isterseniz bunlardan alıyorsunuz. Hani açsanız ya da sadece tatlı yemek istiyorsanız. Böyle muhabbetlerimiz var. Sanırım Team Liquid'in meet and greet'i var. Seyircilerle buluştukları, görüştükleri. Az önce de bir Emil röportajı yapmıştık. Yol üstünde onu da göstermiş oldum. Aslında fanların takımlarla iletişime girdiği, insanları gördüğü, tanıştığı dediğimiz yer burası. Liquid ekibi mesela şu anda kendi fanlarıyla geliyorlar, fotoğraf çektiriyorlar, muhabbet, sohbet ediyorlar. İşte mesela formalarını falan imzalatıyorlar. Gayet güzel, mutlu bir ortam. Ben de bugün son günüm olduğu için buradaki deli gibi yiyeceğim. Gideceğim bir 2-3 krep gömerim diye düşünüyorum. Öyle gidelim bakalım nasıl olacak krepler. Böyle bir food truck'ımız var. İsterseniz içecek içecek bir şeyler de alıyorsunuz. Bir yandan mesela maç oynanıyor. Şimdi ikinci seriye başladık. Koi Team Heretics. Maçı izlerken tatlı niyetine gömeceğiz. Mesela neler varmış? Fiyatlarını da göstermiş olalım. Kreplerimiz var. Nutellalı, cinnamon sugar'lı, işte strawberry'li falan. Ya da onun yanında gudalısı, şey cheese'lisi, ne onun adı? Keçi peynirlisi, cevizlisi falan filan var.
Bir de dediğimiz gibi yanında içecekler var. Fiyatları da görüyorsunuz. Biz kendi kartlarımız var. Food voucher'larımız. Onlarla alıyor olacağız. Ben bir dakika kamerayı şöyle koyalım ve siparişimizi verelim. Hello. One with Nutella and one with Gouda, please. Gouda, cream cheese and herbs, I guess.
Yeah, that's the one I have left.
Yeah.
<laughs>
Yeah, <laughs> that's great. Can I also record this?
Yeah, sure.
Böyle bildiğiniz krep aslında. Çok bir özelliği yok. Nutellalı, onlu bunlu. Artık ne şeyse istiyorsanız seçeneklerden. Ama ben mesela geçen yediğimde Nutellalı güzeldi. Bir tık daha küçüktü. Peynirlisi çok iyiydi. Ya da ben vegan beslendiğim için bir süredir tüketmiyordum. Şimdi askerlik mevzusu olduğu için tekrar onları yemeye başladım ufak ufak. Çünkü oraya gittiğimizde 30 gün boyunca yiyeceğiz yani. Midenin alışması lazım. Saçlar da o yüzden gitti. Belki de ben peyniri çok özlediğimden. Öyle. Alalım, içeri geçeceğiz. Gösteririm onu. Şimdi eşyaları aldık, her şeyi aldık, hazırladık. Gideceğiz. Burada görüyorsunuz. Scream'ler, Niveralar, onlar bunlar, K-Corp, Navi yan yana dizildiler, gidiyorlar. Biz de yavaştan yayına geçiyoruz. Seyircinin meyircinin sesi gelmeye başladı. Good luck guys. Son bir touch-up'ımız var burada. O parlaklık alınsın diye. Hello.
Thanks.
Takımlar sahneye geleceği için ışıklar kapalı. Az önce aşağıdan gördüğümüz yerin bizim tarafımızdan nasıl gözüktüğünü de şöyle bir göstermiş oldum. Seyirciler yerlerini aldı. Bugün farklı iki ekip oynuyor. Ve Navi geliyor. Efendim bitti. Bir günü geride bıraktık. Şimdi eve dönüş yolculuğunu çekeceğiz. Çok fazla bir şey yok. Yani çıkıyoruz normal. Sabah bizi alan shuttle'ımız geliyor ve aynı şekilde tekrar apartımıza, otelimize, apart otel karması o Allah'ın belası yere gidiyoruz. Yağmur tam bir anne modunda. Herkesin her şeyle ilgileniyor. Çocuklar son sigaralarındalar.
Çivi zıpladı, ben vurmasın diyorum. Sometimes it is, sometimes it's not yani.
He's taking a block shot.
<laughs> Ondan sonra böyle geliyoruz abi.
Geç.
Geç oğlum, ben video çekiyorum. <laughs> Sen geçeceğim, ben ondan sonra devam edeceğim.
Ya ben arkaya sığamam, sığamam oğlum, ben nasıl sığacağım arkaya?
Tamam iyi, hadi go.
Your free day wasn't that good, I guess.
Ha?
It wasn't a good free day.
Yeah, it was my free day, so I watched a great loss today. <laughs> But you guys are happy.
Oh yes.
Abi normalde burada asla böyle muhabbetler falan dönmüyor. Çünkü İspanyollar öyle bir domine ediyorlar ki bağırış çağırış. Biz ağzımızı açamıyoruz. Şu an böyle tatlış gözüktüğüne bakmayın kimsenin. Ben vlog çekiyorum <laughs> diye böyle. Dün dayı falan kafayı yiyordu yani artık sussalar da rahat rahat takılsak diye ben falan bir yerde cinnet geçirecektim. Çok çok sesliler abi. Öyle. Gidelim otelde görüşürüz. Almanya maceramızın sonuna geldik. Yavaş yavaş artık gidiş vakti. Enes abiyle bir uçağa doğru geçiyoruz. Önce bir küçük çaplı bir şeylere uğrayacağız. Oradan da uçağa geçiş. Çok fazla artık anlatacak bir şey kalmadı.
Çikolata ve Haribo'lar.
Çikolata ve Haribo'lar.
Haribo'lar.
Çikolata alınacak, Haribo alınacak. Bunlar önemli, bunlar önemli biliyorsunuz. Yurt dışından bir tofifi getirilmezse olmaz. Öyle. Uçağa gidiş yolculuğu artık. Abiler de biz çıktıktan sonra odaları falan topluyorlar. Güzel, zevkliydi. Şimdi yine bir Uber çağıracağız ve kaçacağız. Böyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye. <laughs> Say something in Turkish.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
<laughs> Müthiş bir Uber şoförümüz vardı. Bitirdik. Eşyaları aldık. Şimdi içeriye doğru gidiyoruz efendim. Birazcık tax free, max free'ye uğrayacağız.
Evet.
Şimdi içeri geçeceğiz. Bir aldığımız ürünlerin bir kısmının vergilerinin iadesi için tax free'ye uğrayacağız. Ondan sonra da yavaş yavaş uçakçılık ve dönüş. Gerçekten her Uber şoförü bu arada birbirinden ayrı bir hikaye yani. Bizdeki taksi şoförü hikayelerini burada Uber şoförlerinden yazdırırsın. Öyle bir Allah durum. Girişimizi yapıyoruz. Ölüyorum. Bir havaalanında yaşanabilecek her çeşit gecikmeyi yaşadık. O yüzden şimdilik bu kadar efendim. Bir sonraki vlogda soru cevapta bokta püsürükte görüşürüz. Yaprak götü elleyelim biraz. Sıçarım bacağına. Görüşürüz.